Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kafa topu online oynuyoruz. Başlamak için dokun. Oynayanlar varsa beni arkadaş olarak ekleyebilir. Beraber oynarız. Hadi, hadi. Heh. 2017 daha sonra bugünkü görevlerimiz. Ha, bu arada ismim Adnan KSK. Yani Karşıyaka. İzmir Karşıyaka olduğum için böyle yaptım. Bakalım. 2 sezon odalarında 8 maç kazan. Toprağım 40 gol at. Futbol sezonu 256.600. Takım 5 bakalım. Takımda KSK, Karşıyaka, bir tane online. O da benim şu anda. Bir bakalım neler yok. Orkun, Beyza, Ato falan filan. Takım maçlarının sonucu katıldığınız için büyük ödülleri kaçırdınız. Katılmadığınız için. Adnan işte demiş. Atmamışsın ki. Evet. Geçen de 3. olmuşuz takımda. Bugün bakalım. Hiç oynamadım. 4. Dördüncü olmuşum. İyi. Ato, Orkun falan filan. Çevirelim. Bakalım ne verecek. Özel güç verdi. Ne verdi? Büyük kale. 9 tane büyük kale. Hayır. Video izleyip tekrar şey yapmayacağım. Bakalım. Okey. Bunu geç.
Güzel güzel.
Evet bakalım. Bir de büyük kaleyi kullanalım. Tamam diyelim. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Hop, bir gol attık. Şunu şuraya koyalım da. Bir gol de yedik. Olur böyle şeyler. İkinci golümüzü attık. 2-1 oldu. Adnan. Hadi. 3-1. Bu ateşli top özel gücünü kullandı ama yine atamadı gol. 4-1 oldu.
Bak ya. 4-2 yaptı adam. Olsun, sıkıntı yok yani. Ben kazanacağıma inanıyorum. Evet. 4-5-2 pardon. 6-2. Hop 7-2. Hadi be 7-3. Geliyorum. 8-3. Adam hala çözemedi benim mantığı. 9-3. 30 saniye kaldı. 9-3. Bu adam yenemez artık beni. 10'a 3. Hadi 13'e 3 yapabilecek miyiz bakalım. 11'e 3. Hop. 13'e 3 yapamayacağız. Evet. 11'e 4 oldu. Neyse, sıkıntı yok. Sonuçta ben kazandım. Geç geç geç. Evet. 3 seyirci, 3 puan kazandık. Bir top. Tamam, 11'e 4 yenmişiz. 3200 lira aldık. Nasıl lan? Ha, ek olarak. Evet, anladım. Bu arada 137. sezonundayız. Birinciye Tekrar VR Plus sanal gerçeklikli Xiaomi M500 MAH Power Bank, Xiaomi Piston Basic kulaklık, VR Bluetooth Joystick oyun kolu ve Acrobat telefon tutucu, Acrobat telefon tutucu. Birinciye bunlar. İkinciye 1000 elmas, üçüncüye 750 elmas, dördüncüye 500, beşinciye 250 elmas. Ayrıca ilk 10'a 150 elmas, ilk 100'e 100 elmas, ilk 1000'e 75, ilk 10.000'e 40, ilk 100.000'e de 20 elmas veriyor. Şu an 173 bindeyiz. Buradan şey yapalım. Güç modunda oynayalım. Her dedikte rastgele bir özellik veriyor. Yani her gol attığımızdan sonra veya diğer rakip bir her gol attığından sonra özel bir güç veriyor.
Bu görevde aman bu bölümde bitirip kapatacağım. Evet. Galibiyet bir mağlubiyetim varmış. Şu anda şurada görüyoruz. Adamın 2 tane galibiyet, 2 tane mağlubiyet, bir tane mini şey var. Beraberliği var. Hop tam yerinde durduk ama o yine de gole girecek. Girmedi. Ben attım golü. Haha. Ben de şimdi onun kalesini büyüttüm. Hadi. Vay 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 vay. Bu iyi herhalde biraz. Ah be. Kendi kaleme attım. Anasını satayım. Topu hemen doldurduk. İyi olmadı. Şunu bir bayıltalım mı? Bayılmadı ya lan. Ters köşe şeysi yaptı. 2-1. Tamam lan. Ulan anasını satayım. Bana da habire bu geliyor ya. Bu adam bayağı bir iyi herhalde. Anasını sattığımın çocuğu ya. Bak. Kron kaleciyi kullandı. Kron kaleci olmasa golü yediydi şimdi. Al. Biz yedik. 5-1. 30 saniyemiz var. Anasını sattığımın çocuğu ya. Hep buna iyi şeyler geliyor ya. 5-2. 10 saniye var. Anasını satayım. Al. Dondurma geldi ya. Al aman. Tövbe yarabbim ya. 6-3. 6-3 olsun olacak. Al. Adam kazandı zaten. İnsanı deli eder bunlar ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.